Hoş bulduk Ertan, nasılsın?
İyi. Bakalım kim kimi yenecek göreceğiz.
Ben e, takip listesine şey yaptım. Bekliyor kısmındayım şu an. Sen de geç istersen çünkü dakika kalmadı zaten orada.
Ee, hazır diyeyim ben takip listesini. Şimdi ilk seçimi ben yapacağım. Her oyuncu için kulüplere beş dakika zaman tanınacak. Önce kaleciyle başlıyorum ben. Ben se- sevdiğim bir kaleci alayım ya.
Tamam. Muslera'yı alacaksın kardeşim. Kimi sevebilirsin bir Galatasaraylı olarak?
Evet, Muslera'yı aldım.
Tabii ki ben de Karius'u alacağım.
otuz iki milyon euro, otuz üç milyon euro. Dolar pardon.
Senin sıran geçti mi? Nasıl olacak şimdi peki bu?
Benim sıram geçti, sıra sende. Oyuncu seçecek.
Peki ben de bir Altay abimi alayım.
Tamam.
Peki seçmeye tıkladım. Artıya tıkladık değil mi burada?
Evet, evet.
Tamam seçtim. Evet. Eminim. Sıra sende mi? Seçimler ikinci sıra gözüküyor. yirmi beşinde kaleci Altay Bayındır'ı al.
Ben de. Ben de o zaman yedek kaleci olarak şu arkadaşı alayım. Serkan'ı alamıyorum şu an. Başka bir kaleci deneyeyim. Okan. Sen şu an onayladın mı?
Evet.
Sanırım sıra...
Sıra yine bana geçti sanırım şu an.
Evet, sıra sende yine.
Ben yedek kaleci olarak tuhaf bir e, ismi alacağım. Zaten yedek sakatlanacak. Çok ekstra bir durum bence. Sonraki seçime atlıyorum.
Ben aldım diğer kalecimi de. Sıra yine bende. Bu sefer kim alabilirim? Kim alabilirim? Şu oyuncuyu tercih edeceğim ya. Sağ bekimi aldım. Sıra sende.
Teşekkürler. Sağ beki kimi alabilirim acaba?
Orasını ben bilmem artık.
Allah Allah.
Kopya veremeyeceğim.
Benden daha iyisin bu konuda biliyorum.
Arkadaşlar şunun bilgisini vereyim. beş maçlık bir e, karşılaşma olacak. E, parça parça olacak büyük ihtimal videolar. E, kendi aramızda bir iddiaya girmenin sonucunda oluştu bu. Kim daha iyi acaba F M'de diye. Ben yıllardır oynuyorum. O ara sıra oynuyor. İnşallah kaybetmem yani.
Güzel kardeşim, ben kimi alacağım ya konusunda hiçbir bilgim yok. Çok pahalı herkes.
<laughs> O zaman Rozier'i seçebilirsin Beşiktaş'ta.
Bak o da olabilir kardeşim. Beşiktaş kadrosu olabilir. Oğlum Rozier şeyle yazılmıyor muydu lan? Heyle. <laughs> Almanlar sağ bek değildir kardeşim.
Yok, yok.
Ben Alman alayım bir tane.
Tamam.
Sağ bek hakkında bir bilgim yok.
Tamam, sen birini almışsın. Jean Zimmer.
Şimdi sıra bende mi yine?
Evet.
Tamam. Sıra sol bekte tabii ki Caner abimizi alıyoruz. Caner abi orta açacak. Gerçekten bu arada ciddiyim. Caner abimi alacağım. Biliyorsunuz zaafım var. Aldım <laughs> abi gördüğün gibi.
<laughs> Tamam, o zaman e, ben bir sağ bek daha alayım takıma.
En sevdiğim en sevdiğim kısım.
Omar'ı Omar'ı aldım. Sol beke de kimi alabilirim? Aa, çok sevdiğim bir sol bek alabilirim. Onu da kattım kadroya. Sıra sende.
Peki bütün paramı e, defansa vermem hakkında ne düşünüyorsun?
Ne kadar bütçen kaldı?
Al kardeşim.
dört yüz altmış iki milyon bütçen kaldı öyle mi?
Sıkıntı yok kardeşim, hallederiz.
Evet, bir tane daha seçim isteyeceğim senden.
Kardeşim Meri'yi almak isterdim ama param kalmıyor.
<laughs>
Yanına kimi alsam? Tabii ki de Serdar Aziz. Yok yok, Vida'yı alacağım. Vida'yla uyumlu olurlar mı acaba? Oğlum Vida yüz on, yüz on milyon ya.
Takımın göbek opsiyonlarına genelde çok para harcarım ama sen öyle tercihler yapınca neyse ben de o eşdeğer kategoride bir şeyler alayım.
Oğlum çıldıracağım, param bitti.
<laughs>
Bana bir seferlik yardım et. Bana bir stoper öner.
Upamecano.
Allah manyağı. Upamecano mu?
Hı hı.
Öyle biri yok. Yalan konuşuyorsun.
Tamam, Van Dijk olsun.
Ya kardeşim param mı var benim?
Ya tamam o zaman bari kim olabilir?
Bak kardeşim Bruno Alves'i alırım. Aldım.
<laughs> Şaka.
İnşaat hadi bakayım. Ciddiyim, aldım kardeşim. otuz yedi yaşında adam, bak geçirmeyeceğim seni.
İyi. O zaman ben de şöyle bir Türkiye bir Türkiye yöneleyim.
Çağlar'la ikisini iki, iki tandem. Tabii ki Merih Demiral'ı alacaksın.
Şöyle Ozan Kabak
Lan Ozan Kabak'ı unuttum. Kaç milyondu?
eee, on milyon.
Ciddi mi söylüyorsun sen?
Vallahi. Şimdi de onun yanına yine bir Galatasaray'da alayım ben Marcao'yu çekeyim.
Kardeşim geri saramıyorum.
<laughs> Maalesef abi.
Abi çok kötü oldum şu an. Gerçekten şu an e, ekrana bakıyorum. Sadece mouse tekerleğini hareket ettiriyorum. Oğlum Ozan Kabak nasıl on milyon?
<laughs>
Dalga geçiyorsun değil mi şu an benimle?
Vallahi geçmiyorum on milyon. Şu an kalan üç yüz doksan milyon dolarım var.
Ne güzel güzel para kardeşim, güzel para. Şeytan.
Seri devam edelim.
Sana ne kardeşim? Bana, bana beş dakika süre tanımış. Sen Ozan'ı aldın, çekildin ortalıktan tabi.
<laughs> İzleyenleri bekletmeyelim.
Seyirci oynama seyirci.
Seyir kardeşim bizim işimiz tribün.
Bak altyazı yazmıyor bak ne dedi o. Kardeşim bak sana e, bir isim yazacağım tamam mı?
Ha.
Sana bu isim PES anılarımızı hatırlatacak.
<laughs> Mbappe Hasan Ali Kaldırım diyorsun öyle mi?
Geçirmedim biliyorsun ama.
İyi bakalım. İnşallah yine öyle olur.
Sıra bende, sende değil mi?
Evet ben de. Ee, Sunderland'den çok sevdiğim bir e, oyuncu olacak. Orta saha olarak.
Allah'ım ne olur ucuz olsun. Allah'ım.
Yok. Şu an göremiyorum onu. Next.
Oğlum bunun yeri burası değil mi lan? Ha burasıydı doğru.
Aa, maalesef onu alamıyorum. Onu alamıyorum. O, o zaman orta saha olarak kim olabilir? Orta sahayı bakayım şu arkadaş ne kadar. Oo, sıra sende. Ben bunu bir orta saha buldum. Çok sevdiğim.
Tamam sen seçmedin mi?
Sıra sende. Ben bana daha seçim gelmedi. İkinci seçimini yapman lazım.
Benim kaç param kaldı? Ben nereden görebiliyorum onu?
Sağ tarafta kadro bütçesinden kalan yazan var.
iki nokta elli sekiz milyar T L yazıyor. Bunlar döviz mi çevirmiş?
<laughs> T L cinsinden oynuyorsa.
Kaç? Evet ne kadar kaldı kanka? <laughs> Aa tamam.
Kanka.
Tamam kardeşim doğru o zaman. Lan ben T L tabii ki on milyon. Ben niye çıldıracağım?
<laughs>
Ben draftı bitir dedim yanlışlıkla ya.
Ay.
Kanka ben draftı bitir dedim.
Draft. Tamam sıra bana geçti draftı bitir dediysen.
Ya ben bu ben bu turda seçmiyorum. Yok. Ben daha hiç seçim yapamadım.
Seçim hakkını devretti diyor. Evet Muhammed.
Tamam sen seç bakayım.
Draft'ı bitirmem lazım şu an.
Komple mi?
Evet, o oyuncu almayı kestim. Sağ altta devam dedim. Devam de. O herhalde otomatik verecek.
Bin...
İşte kaydı.
Kanka eminim ki oto eminim ki sana bir şey diyeyim mi?
Verdi evet otomatik verdi.
<laughs> Otomatik benden iyi seçti. Çok müthiş bir kadrom var şu an.
Ya inanamazsın ama en nefret ettiğim oyuncu var şu an.
Kim?
Mbaye Diagne.
Kardeşim penaltı hadi bakayım. Ver o topu ben kullanacağım.
Sana Beşiktaş'tan mı verdi kadroları?
Kasper Schmeichel, Çağlar Söyüncü, V- şey Wilfred Ndidi, Kele
Leicester'dan kadro mu verdi sana?
evet Iheanacho. Of full Leicester dizmiş bana. Kardeşim
Ben yandım ya.
ben ben gerçekten iyi.
Kadroya bak. Ben Chilwell, Iheanacho, Maddison. Aa, ama bu çok
Kardeşim Ozan Kabak'ın acısı çıkar.
yani bu olmaz ama ya.
İstiyorsan istiyorsan başa dönelim.
Neyse. Değiştirmem. Yok yok. Biz delikanlı insanlarız.
Hayır kendine güvenmiyorsan başa dönelim.
Gözümüz korkmaz abi.
Ben Leicester ben Leicester'lıyım biliyorsun.
Yani ben taktiğimi yapacağım sana. Sen rahat ol.
Hadi bakayım.
Yani inşallah yapabilirim.
Şimdi sus bakalım taktik yapıyoruz.
Böyle
Kaleye otobüs çekeyim mi?
o kadroyla da kaleye otobüs çekersen ne diyeyim ben sana?
Ne demek istiyorsun birader? Şimdi kardeşim bu kadroda ne kadro?
Ya Allah'tan Allah'tan bir iki tane oyuncu almışım. Yani <laughs> yoksa büyük bir katliam olacak ortada.
Bir dakika. Şu diziliş benim tam dizilişim aslında. Kabul abi. Tamamdır. Tabii kaleci Schmeichel kardeşim. Peki Zapat Zapata'yı alayım.
Yani bu, bu şaka mı bu ya?
Kanat beke kimi alsam? Of, kanat beklerimi sayayım mı sana?
Sen neden fantezi draftını sonlandırıyorsun sevgili arkadaşım?
Ricardo Pereira. Hu- He
Söyleme lütfen. Ba- Bana bir şey söyleme. Moralim bozuluyor benim.
Allah. O, şunu ben bir hücumcu yapayım kardeşim.
Benim moralim bozuluyor.
Sen ne tarafa doğru ağlamak istersin?
Bak şimdi ben sana göstereceğim ne tarafa doğru ağlamak.
Sanırım maç sonu ben ağlayacağım.
Şimdi bu arkadaşı...
Kardeşim en azından Çağlar yerinde ama. Lütfen. E, yanına da bir Evans alırım. Evans zaten bomba gibi ama olsun. Ama bu, bu takımın sol bekine bir Caner abim gitmez mi be?
Takımın oynayabileceği tek taktik var.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Gerçekten başka yok.
Bir dakika.
Oyuncu yok çünkü.
Of, en sevdiğim oyuncu burada, biliyorsun kim olduğunu. Leicester'dan. Kim o?
Vardy.
Hayır.
Maddison.
Evet.
Allah kahretsin.
Kardeşim Maddison'ı koyacağım ofansif orta sahaya. Pivot, pivot santrafor olarak. Sen o zaman gör.
Yani çok değişik bir taktikle karşılayacağım seni. İnşallah tutar.
James Hamza şey Çadru diye bir oyuncu var. O kim?
Oo.
Ciddi misin sen?
Önemli, önemli bir oyuncu.
O zaman onu oynatayım. Sen beni kandırıyorsun ama olsun. Neyse zaten bir o kaldı e, şey olarak.
Bonu, bonus kafalı bir e,
Ya isminden belli zaten kanka, <laughs> bonus kafalı. Başka bir şansı yok bunun. Oğlum bende ya bende adam kalmadı ya.
yani
Uf.
sen isyan mı ediyorsun sen şu an o kadroya?
Edemem mi?
Ya bence etme yani.
Allah ben ne yapıyorum? Sağ beke gittim. Sağ bek orada da oynar diye. Şöyle yapalım. Caner abimi buraya alalım, orta açsın.
Yani çok iğrenç bir dizilişim var benim şu an.
Oğlum benim sol açığım yok.
Yani o kadar.
Kanka sol tarafı Allah'a emanet bırakacağım sanırım.
Ben herkese Allah'a emanet bırakacağım sanırım.
Ay, bence güzel yani. Olsun. Gerçekten sol tarafım yok.
Tabii tabii.
Ayağım yok.
Benim hiçbir tarafım yok.
<laughs> Ayağım yok.
Hiçbir tarafım yok. Sana yemin ederim hiçbir tarafım yok ya.
Her an maç hemen maça geçmek istiyorum bu arada, haberin olsun.
Ben de aynı şekilde geçeceğim.
Sonucu çok merak ediyorum <laughs> çünkü.
Yani iğrenç bir maç olacak benim açımdan.
Modern bek. Tabii ki yani Chilwell'i bir de yere mi yatıracağız? <laughs> Allah Allah.
Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Hayır bari o kadar oyuncu veriyorsun. Bir oradan da şey ver be. Cengiz Ünder ver be.
Değil mi?
Değil mi yani? Ayıp değil mi ama?
Utanmaz arlanmaz seni.
Kanka sağ ve sol tarafım yok. Haberin olsun.
Kanka orta saham yok, sana öyle söyleyeyim yani.
Seninki daha.
Gerçekten orta saham yok yani.
Seninki daha kötüymüş. Kanka bu yedekleri otomatik seçebiliyor muyuz?
Ee, direkt al sürükle ya.
Ya ben yedekleri biliyorsun pek uğraşmayı sevmiyorum. <clears throat> Tamam, Altay yedekmiş. Altay abime. Oğlum Iheanacho nasıl yedek olur lan?
Yani ben hazırım, haberin olsun.
Bana ne? Oo bir dakika. Ben de bunları göstermemiş. Bir saniye. Iheanacho. Iheanacho nerede oynuyordu lan? Ona kafa gitti.
Iheanacho bir forvet.
Kanat oyuncuymuş lan. Ben de bunu arıyorum zaten. Ama Iheanacho evet forvet. Evet istediğim istediğim işte bu. Ertan sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Kaçacak delik arayacaksın. Five, five moments later.
Göreceğiz.
Ertan yapma Ertan.
Ben hazırım.
Bekle kardeşim, hazırsam ne yapayım yani?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen çirkef, e, Beşiktaşlı bir arkadaşla karşı karşıyayız.
Hayın. Peki Beşiktaşlı
Karşıma Leicester kadrosuyla geliyor. Orta saham yok. Göreceksiniz. Böyle on altı stoperle bir taktikle falan çıkıyorum.
seyirci oynama kardeşim. Yeter artık seyirci oyna.
Yani kaybedersem de bu benim kötü olduğumdan dolayı değil.
Muhammed'in iyi olduğundan.
<laughs> Yani büyük ihtimalle.
Oğlum benim tanımadığım oyuncular. Sen e, tek iyi yanı ne olacak? Ben tanımıyorum bu oyuncuları.
Senin gol attığın anlara bu videonun renderında yuhlama sesleri koyacağım.
Koymayanın.
<laughs>
Kanka çok tuhaf bir kadrom oldu. Bir saniye hemen özür dilerim, seni bekletiyorum. Ama bence hiç bir mahsuru yok bence. Sence var mı?
Yani şu an ben hazırım ama ekstra olarak eee, seni böyle mahvedecek birkaç bir şey düşünmek istiyorum ama
Ben bir şeyler yaptım abi. Caner olabileceği en iyi yerde. <laughs> Daha başka bir yerde olamaz. Tamam şimdi şöyle yapalım. Tabii ki hani bunu yapacağız. Tamam.
Yani öyle bir korner taktiğim var ki dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir herhalde. Öylesine yapılan bir taktik. Evet, hazır mısın dostum?
Bir saniye canım, bir saniye. Top rakipteyken ne yapmamız gerekiyor onu şey yapıyorum.
Arkadaşlar bu gördüğünüz şey korkaklıktır.
Başlat lan.
Üstün bir kad- kadroya karşı.
Tamam dedim, hadi sus, boş yapma.
Oho!
Boş yapma. on beş dakikadır ben, sen beni dinliyorsun, ben seni dinliyorum. Neyse, falımız çıksın halımız.
Keşke doğru da söyleyebilsen de. Evet, soyunma odasına gidelim şu taraftarlar açısından. Şöyle taraftarları mutlu edecek bir futbol çıkar inşallah.
Soyunma odası arkadaşlar, bakın şimdi. Takım konuşması. İyi çocuk, iyi şanslar çocuklar, eğlenmenize bakın, boş verin.
Yani olmaz ama. Konuşmayı mı yapıyorsun?
Evet. İstiyorsan otomatik yapayım.
Tamam hemen. Ya yap konuşmanı sen. Sen yap konuşmanı.
Hücumda bir kişi var.
Hücumda bir kişi var.
Takımca pardon. Başlıyoruz kardeşim, hazır mısın?
Başlayalım. Hadi başarılar.
Firüzköy Spor, Kadeş Spor Kulübü karşısında deplasmanda bakalım neler yapabilecek, izliyoruz. Alex Telles'i almışsın kardeşim. Galatasaray'dan gönderdiğiniz acısı hala içinde galiba.
Yani mecburen almak zorundayım. Oyun hızını biraz indireyim.
Ben e, oyunun sesini kısmak istiyorum da nereden kısabilirim, sen daha iyi biliyorsun.
Ee, sağ üstteki ayarlar köşesinde.
Evet.
Sol, sağ, menü açılacak. Menüde sol altta. Sesleri aç kapa var orada.
Ama ses tamamen kapatıyor kanka.
Medicine ortada. O şu an onun ayarını yapamayabilirsin.
Pereira vurdu. Muslera. Gördüğünüz gibi Firüzköy Spor hızlı ataklarla Ertan Kadeş'in spor kulübü olduğu Kadeş Spor Kulübü'nde ataklar yapıyor. Muslera yine çıkardı. Muslera.
Muslera, ha, o nasıl bir taktik ya?
Kardeşim yok yok, sağ ve sol tarafım yok.
Ya bu, bu böyle bir taktik olamaz.
Ve ben bu taktikte kazanacağım. <laughs>
Evet. Telles topu götürüyor.
Alex Telles.
Diagne her zaman olduğu gibi kaçırmaya devam.
yüzde seksen sekiz sol taraftan atak yapıyormuşsun.
Yani bir amacımız var orada.
Firüzköy köşe vuruşu kazanıyor ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Alex Telles ortayı açtı.
Evet.
Karşıladı Leicester savunması. Pardon Leicester dedim, o kadar çok Leicester'ız ki. Maddison gidiyor, en sevdiğim adam. Adam vurdu. Muslera. Muslera çıkardı. Caner en iyi yaptığı şey orta açmak ama açamadı.
Alın o topu ama ya. Hocam o nasıl faul yapma gözünü seveyim.
Maddison or Maddison Maddison oradan koyar. Maddison. Maddison.
Dışarı.
Maddison koyar dediğim hani kaleye. Olsun. Oradan vurur.
Vurur anca vurur yani. Ama kalede Muslera var.
Sadece vuruyor zaten hani ne bileyim. <clears throat> Olur. Asistanın önerdiği şeyi yapalım.
Ben bir durdurdum şöyle. Yani o ön alanda topu tutmamız lazım.
Buradan oynayalım, buradan oynayalım. Doğru. Tamamdır. Peki sana bir şey soracağım. Sen zaman geçirmeyi büyük ihtimal yüksek yaptın değil mi?
Hiç dokunmadım bile.
Ay be, yürekli çocuk seni be.
Ya biz de öyle delikanlıyız.
Tamam. Ya benim asistan iyi ya. Sergen hocam galiba. İlk yarı bitiyor. Şöyle istatistiklere baktığımız zaman Kadeş Spor Kulübü üç şut çekmiş sadece. Firüzköy dokuz şutla Kadeş'i ezmiş ama bir golümüz yok. Çünkü kalede Muslera var ve kaleyi bulan şut dört olmasına rağmen golümüz yok.
Şu arkadaşı almak istiyorum oyuna ama oynatacak yer bulamıyorum.
Ben onayladım.
Sen onaylamış olabilirsin.
Asistana devredelim.
Ben onaylamadım.
Acaba kimi aslında bence kimseyi çıkarmama gerek yok. Takım şu an iyi gibi. Şenol hocam gibi dakika doksanda mı oyuncu soksam? Hmm.
Şöyle bir birkaç e, taktiksel değişiklikle girmek istiyorum. Bakalım şöyle yapsak nasıl işler olacak. Hatta bunu şu şekilde yapalım.
Şu an oturduk, seni bekliyoruz.
Bekleyin yani. Bir elinizi vicdanınıza koyun. Bir değişikliğe gitsin.
Sen her, her böyle oynadığımızda ağlıyorsun, farkında mısın? Sonra yeniyorsun beni. Ya mağdur oynama kardeşim.
Ya bizde öyle şeyler yok kardeşim.
Senin de kadron kötü değil yani.
Ama senin kadrona göre kötü bu arada.
Pereira aç bir orta kay. Vur vur gol gol. Maddison. Maddison. Boşuna mı seçtik seni be? Boşuna mı? Maddison.
Arkadaşlar lütfen ama ya. Lütfen ama ya.
İzleyin Pereira'ya.
Bu olmaz ya.
Sağ taraftan yaptığım taktik anında sonuç verdi bu arada. Iheanacho verdi, vardı, vurdu kaleye, sekti Maddison. Muslera'nın çabası yetersiz.
Maalesef geri düştük.
on bir şut, bir gol. Muslera daha ne yapsın? Daha ne yapsın bu adam?
Oyuncularımıza biraz yürekli oynaması gerektiğini söyledik. Ve bravo.
Kardeşim o, o oyuncumu sakatlamışsın.
Telles de sakatlandı. Sen de benimkini sakatlamışsın.
E kardeşim ne yapacağız?
Nagatomo'yu alıyorum oyuna. Japon yıldız Nagatomo.
Ne yıldız, sen Japonsun, akıllısın bir kere.
Evet, Ricardo, Madison.
Olsun kardeşim.
Bravo Babel. Bravo. Falcao olmadı be.
Ya şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım abi. Bu adam gittikçe yeşile doğru gidiyor. Tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şenol hocamın taktiği. Öndeysek geri çekilelim arkadaşlar biraz. Çünkü kadromuzu biz tam elimizde kuramadığımız için böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Caner müthiş bir pas mı attı? Hayır. Maicon önde diye. Maicon'dan vazgeçememişsiniz oldu gördüğüm kadarıyla.
Yani biraz seviyorum kendimi.
Wan-Bissaka. Oyun bir yavaşladı sanki.
Yavaşladı çünkü ben bir taktik e, değiştiriyorum.
Dakikalar altmış üçü gösterirken Firüzköy bir sıfır önde. Kale Spor Kulübü ve korner kullanıyor. Madison güzel bir orta gol getirir. Madison açtı ortayı. Vardı nereye? Çağlar koşuyor. Çağlar. Çağlar ne yapıyorsun Çağlar?
E, şöyle yapalım. Oyunu biraz daha
Neyse. Cagne. Babel. Lan Babel'in ne işi var sende ya?
böyle biraz daha agresif oynayalım.
Nagatomo Babel'e verdi. Babel kaleciyle karşı karşıya. Babel. Babel geliyor.
Hadi Babel.
Babel vurdu. Schmeichel. Babası gibi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Babası gibi müthiş bir kaleci. <clears throat>
Yani bu olmaz ama.
Olur olur. Olur olur.
üç bal gibi olur.
Bal gibi olur. Madison verdi Pereira. Pereira içeri geldi. Kimse yok, vurdu. Tekrar Muslera. Muslera. on iki şutun sadece biri gol oldu. Yani
üç dört üçe döndük.
ne yapsalar fayda yok. Biz bu maçı alırız.
Yani Omar'a oyunu alacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Chilwell, Evans. Caner'e döndü. Caner içeri verdi. Vurdu kaleciye. Ne oldu hoca? Hoca. Korner. Gördüğünüz gibi bütün toplar bizde kalıyor. İnşallah böyle devam ederiz çocuklar. Madison müthiş bir pas. Caner. Caner otuz.
Offside olması lazım.
Kardeşim bir dakika, ağlıyorsun hemen. Nasıl offside?
Offside yok. Yok yok tamam.
Yok kardeşim, takımım.
Lütfen hızlı geçebilir miyiz bu anları?
Biz Caner'i boşuna mı aldık?
Lütfen sinirim.
Şu güzel golle, golün güzelliğine bak. Madison'ın müthiş pası Caner'in ayak içiyle. Muhteşem sol ayağıyla.
<laughs> Olcay Şahan'la karıştırıyorsun herhalde.
Olsun kardeşim. Ha olacağı ya Caner. İkisinden sol ayağı muhteşem. Adamlar Falcao'ya çok sayıda kafa topu kazandı. Allah Allah. Hastaneye falan gitmemiş. İyi.
<laughs> O da güzel.
Zimmer.
O da güzel.
Vurdu. Çadırı. Çadırı mı o? Hamza Çadırı değil mi o?
Evet. Evet.
Madison bir ortada bir gol getirir mi olmadı Çadırı. Döndü.
Babel'in kaçırdığı gol maçın kırılma anı olmuş olabilir.
Ya bir git Allah aşkına, bir, bir kere geldin o da kırılma an diyor.
Ve Ama skorun eşitlenmesi çok şey değiştirir.
Şey değil mi bu Ömer Üründül? Maç bir bir biterse berabere biter.
Evet, çok önemli. Oldukça önemli bir yorum.
Madison Pereira dışarı döner mi? Döndü. Vardı, ne yapıyorsun? Tilki yapma. Yapma.
Gerçekten hiç beklemediğim işler oluyor.
Lütfen oynadığınız oyundan pek memnun değilim. Biraz daha atmanız gerekiyor. Hücum ağırlık.
Yani iki sıfır yine de bizim için iyi. üç, üç puan sana gidecek. iki sıfır demek oyun üstünlüğü var ama skor üstünlüğü yok. Yani bunun
Sonuç odaklı oynayamıyoruz.
açık oyun, e, açıklarını bulabiliriz.
Gol mü? Madison neler yapıyorsun? Madison neden kaçırıyorsun çocuğum?
Omar El Abdullahi.
Adam oyuncu bulamamış, gitmiş onu almış. Offside.
Nagatomo.
Offside.
Ama niye o?
Bugün haki.
Diagne. Diagne.
<laughs>
Allah çarpsın. Ya bu adam var ya. Gerçekten zarar ya.
Kardeşim haki.
Zarar ziyan başka bir şey değil.
Cagney'nin paraları yatmış.
Kaç para verdin ya?
Boş ver kardeşim. Senin aklın fikrin durur. Pereira ortaya açtı. Müthiş bir kafa vuruşu. Caner neler yapıyor gördün değil mi?
Gördüm.
Gol, gol var diye. O Hayır.
Offside. Arkadaşlar kadro kalitesinin ortaya çıktığı bir maç. Buna rağmen bulunan pozisyonlardan memnunuz. Bir sonraki maçta daha iyi şeyler bekliyor bizi.
Ben e, şahsen kendi takımımın oyunundan memnun değilim arkadaşım. Biz bu skorla değil.
Ya yirmi sekiz tane pozisyon buldunuz ve hala memnun değilsiniz, öyle mi?
Evet, e, çünkü gol atamıyoruz. Sonucumuz yok.
Yani orasını bilemeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Maç bitti.
İlk maçımızın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşı yanlışlıkla da olsa mükemmel bir kadro kurarak ezdim. İkinci maçta bakalım neler olacak. İkinci videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyoruz.